Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Yeni bir Pokemon GO bölümüyle karşınızdayım. 7 tane karışık yumurtam var. Geleneksel yumurta çatlatma videomuz. 2 ve 5 kilometrelik yumurtalarım var. Önce hangisi gelecek ben de bilmiyorum. Hadi bakalım patlat gelsin. Umarım işimize yarayan Pokemon'lardan gelir de evrimleri tamamlarız. Derken Ekans bulduk. Ekans hiçbir işe yaramıyorsun. 11 kendi verdi. Arbok yapacak kadar olmuş. Sıradaki yumurtam. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Abi bu ne? İkilik Magikarp. Karışık geliyor. Yumurtalardan yemin ederim 157 kendi olmuş Magikarp. Çıka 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 çıka. Derken bir Magikarp daha. Bu ne arkadaş? 7 kendi aldık. Hadi bakalım. Dördüncü yumurta. Ardından Goldeen su Pokemon'larından gidiyoruz. Bir tane daha ikilik yumurtam var. Sanırsam iki tane de 5 kilometrelik kaldı. Derken bir Magikarp daha. Oo, vallahi bunları diz ipi az boynuna. Bu ne arkadaş? 5'i bir yerde gibi oldu. 3'ü bir yerde Magikarp'lar. Sırada iki tane 5'lik yumurta kaldı sanırsam. Ardından bir Oddish. Neyse kendi toplarız Oddish'ten. İkinci jenerasyonlar için. Ve sanırsam bu da son yumurtam arkadaşlar. Hiç şanslı olmadı ya. Nidoran. Dişi Nidoran bulduk. Nidoqueen'i de tamamlamıştık aslında. 21 kendi verdi. Fena değil. Evet arkadaşlar, bir yumurta çatlatma videosunda sonuna geldik derken Geodude'un bir kendi buldu. Bu arada Geodude'la takılıyoruz. Biraz ona bakalım. 10 kilometre geçtim ama bu hiçbir şey yapmıyor. Pikachu'daki gibi omza omza falan çıkmıyor. Veya herhangi başka bir şey yapmıyor. Sadece böyle kaslarını kasıyor Geodude'umuz. Neyse arkadaşlar, daha fazla lafı uzatmayalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.